Selamlar, merhabalar sevgili kardeşlerim. Bayramınız mübarek olsun. Celal Hocanız size çok güzel bir bayramın ilk günü hediyesiyle geldi. Öğretmenin hediyesinden ne olacak? Böyle bir hediyeyle gelmek istedim size bayramın birinci gününde. Tabii ki de ilk önce bir kamp tanıtımı diyoruz arkadaşlar. Yarın kampımız başlayacak. Instagram'dan tanıtım çıktık ilk defa. otuz bin kişi falan izledi. Fena değil, güzel. Ee, Instagram'dan gelenler ayrıca yazabilir. Dediğim gibi her birimizin bayramı mübarek olsun. Nice beraber mutlu bayramlara erişiriz inşallah arkadaşlar. Sizlere tam dört net hediye etmek için bu bayram günü mükemmel bir kampla geldim. Bu anlatım tarzını ben önceden yüz yüze ders verdiğimde öğrencilerime yapıyordum ve çok beğeniyorlardı. Güzel bir teknikle, organik kimya tekniğiyle çok fazla teferruata girmeden sen üniversitede karşına çıkacak, yani gelecek üniversite sınavında A Y T'de karşına gelecek sınav soruyu yapabileceğin şekilde ayrıntılı ama aslında biraz da hızlı, çok da güzel, hiç bilmeyenin de yapabileceği, bilenin de tekrar edebileceği bir kampla geldim. Peki hocam bizim ne suçumuz vardı? Biz detaylı çalıştık bu kampa, haftalarımızı verdik. Hiç bilmeyen bir adam da mı fullleyecek? Bence yeteri kadar çalışırsa, bu videoların hakkını verirse tabii ki de güzel bir net yapabilir. Ha, detaylı çalışan arkadaşların da zaten konuyu pekiştirmiş olacak. O yüzden de bir problem yok. Konuyu biliyordun zaten, tekrar yaparak konuyu iyice oturtmuş olacaksın. Çok fazla uzatmıyorum hocam. Neden bahsediyorsun sen? Bu arada arkadaşlar, yani ben günlerdir bu kamp için çalışıyorum. Sana öyle diyeyim. Bak, kitap tadında sana tamamen notları ücretsiz verdiğim ve bu notları hazırlarken gecemi gündüzüme kattığım notlarla geldim. Hemen o zaman şöyle bir sayfamıza bakacak olursak arkadaşlar. Ders anlatım sayfamız, şablonumuz bu şekilde olacak. Ee, böyle bir kapak hazırladım ilk kez, böyle notlarımın kapaklarından bahsettim. Bak tam şu kısımda tabii burada biraz da espri katmak istedim. Bu notların her birini ben yaptığım için sevgili kardeşim. Organik kimya full tekrar böyle kitap ön şeylerinde olur ya, işte yazar Celal Gündüz, <laughs> akademik editör Celal Gündüz, her şeyi biz yani, hani bütün çekimi, montajı, editi, her şeyiyle anlatımı, her şeyi ben ve inan böyle kalbimden gönlümden koparak senin için böyle bir ön söz hazırladım. Bunu bir okumanı istiyorum. Ben şimdi burada okumayacağım. Kendim bahsetmeyeyim ama sen bu ön sözü de muhakkak oku. Bizim yıllarımızın emeği arkadaşlar bu kamp. Sana da faydalı olacak diye inanıyorum. İnşallah yüz binleri görecek bu kamp sınava kadar. Şimdi sevgili kardeşim, bir de ben Adobe InDesign'dan ilk kez içindekiler sayfası oluşturmayı öğrendim. Şimdi biz, ben kısa shorts videosunda da söylemiştim. Kampımızı toplam beş derse böldük organik kimyayı, tamam mı? Birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders, dördüncü ders ve beşinci ders.
Birinci derste organik bileşiklerin özellikleri, anorganik bileşiklerin özellikleri, basit formül, molekül formülü bunları bulma, ee, ondan sonra açık formül bunları bahsedeceğiz. Bunların sorularından bahsedeceğiz, soru çözümlerinden bahsedeceğiz. Nicel yoldan molekül formülü bulmadan bahsedeceğiz. Ve doğada karbon deyip karbonun allotroplarından bahsedeceğiz. Birinci dersimiz bu şekilde bitecek. Tabii ki de önceden organiği bitirenler için burayı söylüyorum. Öğretmenim biraz daha yakınlaştırabilirsin. Doğru, yakınlaştırabilirim. Niye bu kadar uzak yapıyoruz ki? Şöyle birazcık yakınlaştıralım. Bahsettiğim olay bu sevgili kardeşim. Tamam mı? İçindekiler sayfası da hazırladım. Böyle yirmi sayfa, kaç sayfa olmuştu? yirmi üç sayfa not oldu. yirmi bir diyecektim ama üç, iki sayfa daha ekledik sonradan. Ee, bu şekilde birinci dersimizi işleyeceğiz. İkinci derse geldiğimizde hibritleşme ve molekül geometrilerinden bahsedeceğiz. Burada Lewis formüllerini bulma kısımları vardı. İşte S P üç, S P iki, S P melezleşmeleri vardı. Molekül geometrisi, Vesper kuramı vardı. Bunlardan bahsedeceğiz sevgili kardeşim. Bir ders alacak bunlar, tamam mı? Ve videolarımız saat altıdan itibaren gelecek. Yani biz yarın saat altıda videoyu sana ulaştırmış olacağız ve senin için çok güzel olacak. Ben de zaten bu videodan sonra çekmem lazım videoyu. Neden? Çünkü ben de bayram ziyaretlerine gideceğim. O yüzden hemen ben çekime başlayacağım, tamam mı? Şimdi şöyle, üçüncü dersimize geldiğimizde organik bileşikler ve izomerlik. Bak burası en püf noktası. Artık bundan sonra Celal Hoca tekniğiyle gitmiş oluyorsun, tamam mı? Benim tekniğimle gitmiş oluyorsun. Şimdi şöyle, bütün organik bileşikleri, fonksiyonel grupları, alkan, alken, alkin, aromatik bileşik, aldehit, keton, karboksilik asit, ester, e, bunlar ne? Alkol, eter, tamam, bunlar ne? Bunlardan bahsedeceğiz ve birbiriyle izomer olan yapıları anlatacağız. Bir ders alacak bu. Sen bu derste bir altyapı yapmış olacaksın. Neyin ne olduğunu bilmiş olacaksın. İşte o bildiğin organik bileşiklerini öğrendiğin, bu derste öğrendiğin organik bileşiklerin, tamam mı? Neyini göreceğiz? Hepsinin bak. Organik bileşiklerin adlandırması diyeceğiz. Gördüğün gibi alkanlar, işte parafinler özelliklerinden bir bahsedeceğiz. Adlandırılması, sikloalkanların adlandırılması, alkenler. Alkenlerin adlandırması I U P A C sistemine göre. Alkenlerin I U P A C sistemine göre yine adlandırması diyoruz. İki, sikloalkenlerin, özür dilerim, halkalı alkenlerin. Alkinlerin sistematik adlandırması, alkinlerin yaygın adlandırılması. Tabi bunların içerisinde hani adlandırma kurallarının içerisinde yaygın ve sistematik adlandırmayı en ince ayrıntısına kadar en detaylı şekilde göreceğiz. Hiç merak etme. Daha sonra aromatik bileşiklerin adlandırması, alkollerin adlandırması, alkollerin sistematik adlandırma kuralları, eterlerin adlandırılması, aldehitlerin adlandırılması, esterlerin adlandırılması. Her başlıkta sen buradaki her başlığın altında bu notları da bulmuş olacaksın. Yani bu notları da muhakkak indir. Bak ücretsiz ama ya şöyle bizim halkımız meşhurdur. Para verdiği şey kıymetli olur. Bedava hocam ne olacak falan deme. Ben sana söyleyeyim, hani para versen belki tabii ki de alırsın. Çok güzel piyasada kaynaklar var ama bu özeti bu şekilde alamazsın. Yani, yani bazen de kısa olsun diye, özet olsun diye para vermek istersin. Bak senin için ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum bu notları. Özellikle altını da çizmek istiyorum. Efsane olacak arkadaşlar. Bu kesinlikle bu notları indir. Kamp videolarını izlemesen bile bu notları indir. Çok güzel özetler var içerisinde, tamam mı?
Sonra adlandırma kısımlarını bitireceğiz ve geleceğiz son derse. İşte senin müfredatında tabii ki de artık tepkime yok. Yani bir sürü tepkime kalktı eskiye göre, iki bin on yedi öncesi müfredatına göre, ama elimizde olan bütün tepkimeler, yani alkanların tepkimeleri, alkenlerin tepkimeleri, alkinlerin tepkimeleri, aromatik bileşiklerin tepkimeleri. Bunu da dört Nisan'da artık en son günde yapacağız. Alkollerin tepkimeleri, eterlerin tepkimeleri, yükseltgenme indirgenme tepkimeleri, bu aldehit, keton, birincil alkol, karboksilik asit, böyle kendi aralarında yükseltgenme indirgenme tepkimeleri var. Bunlardan bahsedeceğiz. En sonunda esterleşme tepkimesi diyeceğiz ve kampımızın sonuna geleceğiz. Her dersimiz bittiğinde ne yapacağız? Tabii ki de birinci ders bittikten sonra şuraya şöyle bir tik atacağız, tamam mı? Bitti diye. O yüzden de bizim yol haritamızda burada yazıyor. Ben de şöyle görmeni istiyorum bak, bu notlarda arkadaşlar müthiş bir emek var bak sizin için. Hem de kamp şey kanalımız büyüsün diye on ikinci sınıflara bu sene hiçbir şey yapamadık. Güzel bir etkileşim de alabilmek için bak abone ol muhakkak. Hani kesinlikle kampı beğeneceğine inanıyorum. Beğendiysen, sana faydalı bir kamp olduysa muhakkak kanala abone ol. Abone olmadan kanalı kesinlikle izleme sevgili kardeşim. Bak buradaki her bir C H üç, C H iki falan ya, bak onu geçtim. Şuradaki her bir çizgi çizgi bak bunları böyle, e, buradan değil şuradan yapıyoruz bak. Gör notları. Bak şimdi bunları böyle çizgi çizgi, her birinin tasarımı da bana ait sevgili kardeşim. Bak bunları böyle tek tek organik bileşik yazması çok zormuş. Yani ben organik kimya yazmıştım ama bu kadar uzun süre yazmamıştım. O yüzden günlerimi aldı. Normal bir ders olsaydı almazdı ama bu şekilleri falan bu şekilde yapmak inan çok zordu yani. Hani. Ee, tabii bunlar görsel, bunları hazır aldık artık, yapacak bir şey yok. Tamam mı? Bunları böyle hazır bir şekilde sizlere ulaştırdık. Bak ben bunlardan böyle maddi bir kazancım olmayacak. Zaten YouTube kazancını çok böyle, e, şey yapma. Ee, öyle hani biz böyle böyle binler işte hocam yüz bin elli bin falan öyle bir para yok yani. Hani öyle bir para kazandığımız yok. Ee, YouTube'dan gelen parayla şu an geçinilmez arkadaşlar Türkiye şartlarında. Hani bütün hayatımız YouTube'dan gelen para değil ki. E, bu notlar tamamen böyle benim amacım öğrenciler tanısın, hani bilsin. Celal hocaları da var. Yıllardır ders anlatıyor. Bizim için bir şeyler yapıyor. İnşallah sizlere de faydalı bir, e, kamp olacak. Bu arada kamptan şöyle bir bahsettik ya. Başıma gelen bir şeyden bahsedeyim. Hocam niye sen bayram öncesi son güne kaldın çekimlerde diye. Bilgisayarım bozuldu sevgili <laughs> kardeşim. Yani başıma da gelmedik kalmadı. Bunlardan aralarda bahsedeyim. Yani bildiğin gibi değil. Yani biz kasayı yeniden topladık gibi bir şey oldu. Yani yapacak bir şey yok. Senin için faydalı olacağına inanıyorum. Ben bir haftadır bilgisayarla uğraşıyordum. Başıma geleni bilsen uf, yani onu da kamplara, hani en azından belki bu hikayeyi duymak <laughs> istersin. Onu da kamp videolarının içinde anlatayım bir ara böyle bir es verdiğimizde başıma gelen olayı kampta bahsederiz sevgili kardeşim. Umarım sana faydalı güzel bir kamp olur. Bu bayram günü seninle birlikte hedeflerimize giden yolda emin adımlarla ilerlediğimiz bir nokta olur. Ben inanıyorum. Hocam dört net gelir mi? Yani dört tane soru geliyor organik kimyadan. Bilemedin üç soru, dört soru. dört net diyelim, dört soru diyelim.
dört soruyu da yaparsın bak. Bu kampı bitirdiğinde burada hani görmediğin bir şey karşına gelmez üniversite sınavında. Tabii ki de full tekrar tadında olduğundan dolayı bir tık daha az soru çözeceğim. Ama sen konuyu çok iyi anlamış olacaksın. Ben inanıyorum. Zaten kamp bitiminden sonra bir de soru çözüm kampı yapacağız üstüne. Ki güzel böyle deneme çözüm kamplarımız da geliyor. İnanıyorum ben. Çok güzel günler bizi bekliyor sevgili kardeşim. O zaman ben tanıtım videosunun burada sonuna geleyim. Yaklaşık da on dakika bir video olmuş. Dinlediğin için teşekkür ediyorum. Burada kaldım. Kendine iyi bak. Yarın saat altıda kampımızın birinci dersinde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.